Yeni bir videodan hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben bu videoyu çekerken büyük ihtimal hepiniz uyuyor olacaksınız. Arkadaşlar, canlı yayınlara katılım sağlıyorsunuz. Hepinizden teşekkür ederim ilginiz için. Ama şimdi birazdan arkadaşları da hepsini sileceğim. 280 arkadaşımız var. Beni tekrardan aktif olan arkadaşlar Kaptan Sen yazıp ekleyebilir. Zaten aktif olan arkadaşlar biliyor. Yani ben bunu sondan başa veya baştan sona olarak temizleyeceğim. Bizimle tekrar devam etmek isteyen arkadaşlar, çünkü arkadaşlar inanılmaz derecede hani normal güne göre atmak istiyorum. Mesela 3 gün önce girmiş arkadaşlar var. Yani bu şekilde yapmak istemiyorum. Ben hepsini temizleyeceğim arkadaşlar. Tek tek temizleyemiyorum. Çünkü yeni gelen, yeni katılmak isteyen arkadaşlarımız oluyor. Hepsini temizleyeceğim. Bizimle devam etmek isteyen arkadaşlar, yani ki büyük çoğunluğunuz edecek. Hepsini temizleyeceğim arkadaşlar. Videonun sonunda sıfır olacak yani arkadaşlık listemiz. Bakın tek tek siliyorum. Yarın hani neden benim davetimi geri çevirdin, arkadaşlıktan kaldırdın falan yapmayalım arkadaşlar. Ona göre haberiniz olsun, bilgilendirici bir video olsun. Bir gün TikTok'ta, bir gün YouTube'da yayın yapıyoruz. Siz de biliyorsunuz zaten. Bugünlük TikTok günümüz, yarın YouTube'dayız. Ona göre arkadaşlar şimdi ben devam edeceğim bunları kaldırmaya. Hepinizi çok seviyorum. Herkese iyi geceler, iyi günler diliyorum. İyi ki varsınız arkadaşlar.